Cumhuriyet Halk Partisi Düzce'de dimdik ayakta. Örgüt burada, örgüt kararlı, inançlı. Bu saatte bu örgütün beraberlik vermesi, bu görüntü içinde olması kararlılığını ortaya koyuyor. Hiç kimse kendisinin gücünü azımsamasın. Biz Cumhuriyet Halk Partililer en kötü zor şartlarda bile, bile ayakta kalmasını biliyoruz. kırk yedi yıldır Cumhuriyet Halk Partisi Düzce'de milletvekili çıkartmadı. Benle beraber çıktı. İşte görüyorsunuz bugün partimizin ne kadar demokratik olduğunu. Örgüte soruyoruz. Bir program hazırlanıyor. Örgüte soruyoruz. Örgütten başlıyoruz. İşte bizim örgütün üyeleri gelsin. Derdini burada anlatsın. Programa katkıda bulunsun. Ne kadar güzel bir şey bu. Şimdi ben parti programı ile ilgili değerli Genel Başkan Yardımcımla konuştum. Bizler parlamentoda son on gündür bu bütçelerle ilgili ben de Düzce milletvekili olarak beş bakanlıkta bütçeyle ilgili beşer dakikalık konuşma yaptım. kırk yedi yıldır Düzce orada temsil edilmiyordu. Düzce'nin bütün sorunlarını tek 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 dile getirdim. Bunların çözüm yollarını bakanlara bizzat sordum. Soru önergelerini verdim. yirmi beş defa kürsüyü kullandık. Biz çalışıyoruz. Yalnız burada öncelikle benim size bir abi olarak, vekil olarak bir tavsiyem var. Ya beraber beraber olursak bunlar güzel olacak. Önce hepimiz birbirimize inanacağız. Birbirimizi seveceğiz. İnanarak hareket edeceğiz. Bizim partimiz büyük. Geldiğimiz nokta Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını halk istiyor. Sokak istiyor. Ben bunu görüyorum. Sizler de görün. İnanın burada Düzce'de bir dahaki dönem biz iki milletvekili çıkartacağız. Bunu ben söylüyorum. Bazen bir buçuk, hayır iki milletvekili biz çıkartacağız. Çünkü niye? Biz hep sokaktayız. Ben il başkanım, ilçe başkanlarım olsa olduğu hal hep beraber gidiyoruz örgüt olarak. Vatandaşa dokunuyoruz. Bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi hep bilgi sattı. Halka tepeden baktı. Onları dinlemedi. Ama biz şimdi dinliyoruz. Ben halkı konuşuyorum sürekli. Halkı dinliyorum. Yorum ben hiç yapmıyorum gittiğim yerde. Önce onları dinliyorum. Onların sorunları ile ilgili daha sonra cevap veriyorum. Onun için biz hep beraber olursak, bu programı da doğru hazırlarsak partimiz iktidar olacak. Türkiye bizi bekliyor. Türkiye gerçekten çok karanlıklardan geçiyor. Çok zor durumdayız. Biz parlamentoda bunları hep dile getiriyoruz. Medya zaman zaman bizi böyle lanse etmiyor, piyasaya vermiyor bizleri. Ama biz görüyoruz ülkemiz gerçekten son derece hiç kimsenin yüzü gülmüyor. Sokağa herkes çıktığı zaman selam vermekte zorlanıyor. Bu halk zor şartlarda sabahleyin çoluk çocuğuna ne vereceğini düşünüyor. Nasıl okula yollayacağını düşünüyor. Aç karnı nasıl yollasın? Annenin babanın cebinde parası yok. Sıkıntılar var. Bunları bu ülkeyi soydular, soğana çevirdiler.
Biz onları görüyoruz. İşte biz bir olursak, beraber olursak, bu parti politikalarımızı gündeme iyi tutarsak, diri tutarsak, sokağa inersek, sokağa dinlersek, onları örgütlersek, onları biz yapacağız. Hep beraber yapacağız. Ben Düzce'de vekiliniz olarak yirmi dört saat çalışmaya hazırım. Hiç kendimden ödün vermiyorum. Acaba ben işte dinlediğim, onu yapayım, bunu yapayım. Böyle bir şeyim yok. Gelin hep beraber sokağa çıkalım. Bunun tek ilacı sokak. Vatandaş, vatandaşı anlamak. Ona akıl vermek değil. Akıl vermeye çalışırsak almıyor. Şimdi ben öncelikle de şunu da söylüyorum. Bu ülkenin milli eğitim politikaları düzelmediği müddetçe hiçbir şey düzelmez. Ne hak gelir, ne hukuk gelir, ne adalet gelir, ne insan hakları gelir, ne özgürlükler gelir, hiçbir şey gelmez. Onun için gelin eğitim politikalarımızı doğru yapalım, doğru yönlendirelim. Bu sözümüze, programımıza koyalım bunları. Ama bunları yaparken her birimize ayrı ayrı görev düşüyor. Bizim partimizin yapacağı önceliklerden biri de şu. Burada Genel Başkan Yardımcımıza ben de söylüyorum. Vatandaşın anlayacağı şekilde program yapmamız lazım. Uzun uzun anlatarak vatandaş bunu anlamıyor. İki kere iki dörttür, doğrudur. Ama bir bir sayarsan dört tane de bir var. Ama biz iki kere iki dört, onun anlayacağı şekilde söylememiz lazım. Vatandaş anlamıyor. Ben iki bin küsür e, program, Kemal Bey'in zamanındaki programı inceledim tek tek. Bunun neyini anlatacaksın ya? Neyini anlatacağız biz ya? Millet İttifakı'nın şeyi buydu. Şimdi biz Türkiye İttifakı olarak herkese dokunacağız. Gelecekte kimlerle beraber olacağımızı biz henüz bilmiyoruz. Belki İYİ Parti ile, Gelecek Partisi ile, Deva Partisi ile, diğer partilerle belki işbirliği de yapabiliriz. Ama biz onları uzaklaştırmayalım. Ben AK Parti'de seçmenlere gidiyorum daha çok Düzce'de. Onlarla ittifak halindeyim. Onlarla görüşüyorum. Beraber oluyorum, dostluk kuruyorum. Onları çözmeye çalışıyorum. Onlar beni çözmeye çalışıyor. M H P'nin vekiliyim diyorum. AK Parti'nin vekiliyim diyorum. İYİ Parti'nin vekiliyim diyorum. Ya ben onların partisinin vekili değilim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin çocuğuyum. Öz evladıyım ben. Ben gençlik kollarından geliyorum. Sokakta faşizme karşı mücadele nasıl verilir biliyorum. on iki yıl öncesi içeri düştük, çıktık, kavgalar verdik biz. Biz bunları biliyoruz. Sınıfsal mücadele biliyoruz. Bugün geldiğimiz noktada diğer siyasi partilerle ittifak yapacağız. Onları ötekileştirmeyelim. Yabancılaştırmayalım. Onları çekelim. Biz iktidar olmak istiyorsak, bakın oylarımız yüzde otuz sekizlerde. Hep çıkıştayız biz. İhtiyaç var. İhtiyaç, C H P ihtiyaç var. O noktaya geldik. Onun için ben bu parti programında hazırlanırken özellikle çok kısa kısa, yani ben senin emekli maaşını otuz beş bin lira yapıyorum deyince nokta olacak orada.
Yapabiliriz, edebiliriz. Yani uzatmalı veya dolambaçlı, dolaylı vergiler üzerinde durmalıyız örneğin. Benim bir önerim olsun size. Türkiye'de soygun düzeni böyledir. Vergiler, gelir dağılımında adalet yoktur. Dolaylı vergiler vardır. Telafi edici, edici vergiler vardır. Dumping vardır. Bunlar çok çeşit çeşit vergilerdir. Yani bunları hep göz önünde getirerek yani bu programa koymamız lazım ama bu tam dumping deyince, telafi edici vergi deyince vatandaş köyde anlamaz. Ama bizim köylümüz duyarlıdır. Onun alacağını bilmesi lazım. Ben mazotu yarı yarıya indireceğim de. Gübreyi sana bedava vereceğim de.